Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fallout 4'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hadi bakalım. Abi şimdi en son şey yapmıştık. Elder Max'ın yanına gitmiştik. O da bize bir görev vermişti dümenden de onu yaparız şimdi. Ben bir envanterime bakacağım. Aynen bayağı da bir şeyim yokmuş lan aslında. Ha var lan, nasıl yok baksana.
Elder.
Questions, Knight?
Yok yok, bir sorum yok. Abi şimdi level atlamışız hemen. Ya gene ne istiyorsun ya? 20 level istiyor. Ey maşallah. Intelligence'a veremiyorum. Karizmaya veremiyorum. Strength'e verebiliyorum. O zaman Strength'e vereyim. Abi şimdi hızlı hızlı gelin.
When I get off duty, that Salisbury steak is mine.
B3 nerede lan? Ha. Bizim bir power armor'ı bırakma vakti geldi. Kral ya. Kral. Şu endama bir bakar mısınız ya? Ağırlaştım lan. Oha. Bir dakika o zaman. <laughs> Bir craft yapalım. Her şeyi gerçi ya. Baksana health'larıma. Oo, bir dakika. Ha, plastik aluminum falan diyor. Bir saniye o zaman. Oğlum girme içine onun. Bir saniye, bir saniye. Heh. Şimdi. Vay vay vay, tamam. Bir dakika. Madem öyle o zaman yapacak bir şey yok. Yalnız geminin içi de fenaymış ha. Koşamıyorsun, çok fazla şey taşıyorsun diyor da farkındayım, yapacak bir şey yok, ne yapayım. Umarım Brotherhood of Steel beni pişman etmez ya.
Damn ferals. Radiation has a twisted sense of humor.
Yalnız çok garip ha. Oyunun başından beri yüzümü gizliyorum ve kimse bunu kayda almıyor. Hani kimim, kimlerdenim.
If you find any technical documents, you should bring them to Proctor Quinlan for analysis.
You fry up a hunk of cram with a little Nuka-Cola, it almost tastes like food.
Hi.
There are days I miss being out in the field, usually during lunches.
Tamam. Ya ben silahçıya gitmek istiyorum da. Abi local, ha R'ymiş lan local map. Tamam. Local map'te de hiçbir şey yazmıyor ki.
I can't believe super mutants were human once. How could science have gone so wrong?
Heard you gave those muties with Four Strong something to think about.
Biraz sesi açacağım ya. Hiçbir şey duymuyorum çünkü arkadaşlar. Nasıl? Ulan sesler? Ha şey tamam. Şeyin sesi azmış bende. Kulaklığın sesi azmış.
Welcome aboard, brother.
Hoş gördük, hoş gördük. Yalnız biri bana kardeşim deyince çok böyle tuhaf hissediyorum ha. Hiç alışkın olmadığım bir cümle.
Do you know what a 10-pound cockroach can do to a buoyancy regulator?
I can guess.
Don't get smart. You want to see the Brotherhood's greatest warship brought down by bugs?
All right, all right. Just don't tell Ingram, okay?
Fine. But there's a reason food's not allowed near the instrumentation.
Vay be. Kim bilir gün gelir belki Elder olur. Şaka şaka. Ya ben Brotherhood'a bir tek bizim çocuğu bulmak amacıyla girdim yani. Sadece kendi oğlumu düşünüyorum. Başka bir şey değil. Ya Allah aşkına. Sabahtan beri tur atıyorum şurada. Böyle ağırlığı olan bir şey. Oha, Deathclaw eti de pahalıymış. Dur bakayım. Sabahtan beri şu geminin içinde yürüyoruz bu arada. Lan dur dur, indir onu.
Ya doktor selamünaleyküm.
Welcome back. I heard about the operation at Fort Strong. Any injuries that require attending to?
Patch me up, Doc.
All right, soldier. You'll be fine. Just tell me what the trouble is.
Ya benim addiction'ım var ya.
I've got an itch, Doc. Too many chems. Got anything that can help?
There's nothing to be embarrassed about. It's more common than you think. Let's clear that problem up right away. And that's that. Anything else bothering you?
Feel better now that I'm cleaned up.
Glad to hear it. Anything else?
No, we're done.
Sounds good. Be careful, Knight. We'd hate to lose you.
Abi bir şey var bu arada, dur.
Excuse me.
Please state the nature of your medical emergency.
Actually, I need some supplies for my next op.
No problem, soldier. Take a
Tamam şimdi. Abi bunları al canım, 9 tane ne yapacağım tahtayı Allah aşkına ya. Fatman'i bir satsak var ya, köşeye döndük de Fatman satılmaz. Al bunları. Bak mesela. Tamam bak rahat rahat şimdi koşabiliyoruz. Şu silahçıyı bulayım şimdi. Ulan buranın da arkasında kalıyormuş herif. Kolay gelsin.
Well, the Brotherhood's got a lifetime supply of nuclear ordnance thanks to you. I expect you could use a resupply after a scrap like that.
Gel.
I'll take a look.
All of my weapons are mission ready.
Ben daha çok ticaret yapacağım yani. Sana bir şey satma taraftarıyım. Onun haricinde bunu alabilirsin. Ha, bu sinyal şeyi bu olmaz. Bunu satamam. Bu çok değerli bir şey. Onun dışında bunu al, bunu al. Bunu da al. Dead Claw Meat. Ulan Coca-Cola Quantum çok önemli. Onu satamam. Hayatta satamam. Steam Boy'u alabilirsin ama. Şey Stealth Boy'u. Ulan dolandırıcısın sen de de neyse. Tamam. Şimdi sen de oho.
Abi aslında çok güzel şeyleri var da. Param yetmediği için almayacağım. Şey ver bana şey. Fusion Core. 7 tane var hayvan herif. Tamam, 2 tane bırak. Göreve möreve gideceğimiz zaman aşırı lazım oluyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Deli dehşet divane bir ihtiyacımız var. Fusion Core denilen Zamazingo'ya. Yanlışlıkla şeye götürdüm, dur. Bizim şey buradaydı.
I'm proud to be serving under Elder Maxson. I had enough of Lyons and his foolish ways.
Watch your step on the flight deck. It's a long way down.
There's no time to waste when there's work to be done.
Ya plastikle alüminyum illaki vardır oğlum bende ya. Bir dakika. En kötü satın alacağız, yapacak bir şey yok. Gel buraya gel.
Hey.
You're looking to pick a fight? I'll help you end it.
I'll take a look.
All of my weapons are mission ready.
Aga bunlar da pahalıymış. Bir dur, önce ne eksiğimiz var ona bir bakayım. Ona göre alalım. Alüminyum illaki vardır ya. Alüminyum, wood, bone, steel. Tamam, yoksa da alır satarız. Problem değil. Şimdi craft. Abi kask iyi. Sol kol sıkıntı. Bir tek sol kolluk bir şey var ya, o kadar. Sol kola bir şey aldık mı tamam işte.
If you're looking for another safe haven,
Hello.
What can I get for you today?
there's shelter and supplies at the police station in Cambridge.
Set me up.
Sure, I've got something that'll put a smile on your
Abi sol ayak. Sol kol pardon. Sol kol. Left leg. Onun haricinde ben sana burada ne varsa satayım ya. Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Abi Railroad'u bulamıyoruz. Onun haricinde bilmiyorum ki arkadaşlar ne yapacağız şimdi ya. Neyse. Recon Team'e desteğe gidelim bari.
The Prydwen is a magnificent ship, and we're lucky to have her in our arsenal.
Eminim öyledir, eminim. Ya da biz bir gitmeden alabildiğimiz kadar Fusion Core alalım ya. Biliyor musunuz? Şimdi bana hiç güven vermedi.
Joining our cause was the wisest decision of your life, brother.
Tegan.
Can I help you with anything?
Set me up.
Sure, I've got something that'll put a smile on your
Oğlum Fusion Core çok önemli bir şey. Eğer olmazsa Fusion Core gidemiyorsunuz hiçbir yere yani. Şu zırh çalışmıyor. Şu karizmaya binemiyorsunuz yani. Vay. İyi hadi gidelim.
Can't talk right now. Gotta clean.
Hı. Birazcık namımızı yayalım bakalım. Yalnız biz çok kolay girdik Brother of Steel'a ya. Ben daha zor olmasını bekliyordum. Aha. Aga bunları alırım ki. Ay arkada bir tane daha var. Büyüklensin onu da alacağım şimdi.
Said he could pull the trigger on any of the Commonwealth scum.
Dur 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 dur. Tamam şimdi gidebilirsin.
Mole rat on a stick was a really bad idea. Excuse me!
<laughs> Fast travel atabiliyor muyum şimdi?
Abi fast travel atabiliyorum. Süper. Abi şimdi. Kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Hey there.
All right, out with it. What's your game?
I hope I haven't offended you again.
Offended? Hardly. I'm just trying to figure you out.
You're not the military type. You're a loner.
So I can't figure out why you're sticking around. You got what you wanted, so why don't you hit the road?
The Brotherhood might be the best chance I'll ever have to find my
Oğlum bunlar.
Well, as far as reasons go, that's a pretty good one.
son.
Look, I'm gonna cut you some slack because Danse trusts you.
But if you step out of line and put any of my brothers or sisters in danger,
So, ready for your assignment, hero?
Hazırım lan, gel birlikte gidelim.
Hey there.
If you run into any synths, shoot to kill. We don't take prisoners.
So, ready for your assignment, hero?
What's your problem?
My problem is I can't figure you out.
You come from out of the blue, take down a few ferals, and suddenly you're all buddy-buddy with Pallett and Danse.
I don't know if you're serious about being a part of the Brotherhood,
Or you're just biding your time until you find whatever it is you're looking for.
Either way, until you tuck a few of these assignments under your belt, I'm gonna be keeping my eye on you.
Now, you ready to go or what?
Ready.
Hadi gidelim.
Then listen up. Like it or not, one of our most important duties is to keep the Commonwealth clear of the trash.
I'm talking about mutants, ghouls, The abominations the damn eggheads caused when they started playing with their toys.
Synths. This op is simple.
I'm gonna send you to a target, and you're gonna terminate everything that calls it home.
All the details you need
Are right here. Don't come back until the job's done.
The Commonwealth's a dangerous place. Make sure you gear
Clear at College Square.
You think the Commonwealth looks bad?
up before you head out.
You should see the Capital Wasteland.
Vallahi Capital Wasteland daha kötü falan düşün geçtiği yerden bahsediyorlar da. Berbat ötesi yani. Hadi bakalım. Nereyi temizleyeceğiz? Bir dakika. Ha, direkt burayı. Tamam. Ulan keşke fast travel atmasaydı. Hiç de gerek yoktu abi.
Haydi bakalım. Gel. Aa, gelin abi. Gel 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 gel. Abi ne varsa topla. Bunları zaten <clears throat> satacağız öyle böyle. Yanıma bir companion alsaydım 10 numara olurdu ya. Tamam devam. Lan yürüyün. Tamam burası da temiz. Gel. Tamam burası mı şimdi? Burayı mı temizleyeceğim? Ha. Herhalde burası aynen. Merhaba merhaba. Bir saniye. Şerefsiz bak arkamdan saldırıyor bir de ha. Uuu silah. Tamam burası zaten boş. Tamam, devam. Gelin bakalım.
Fusion Core bitiyor var ya. Fusion Core bittiği gibi yandık yani. O yüzden değerli olmuş veya olabilecek ne varsa, değerli olan veya olabilecek ne varsa hepsini topluyoruz abicim. Ananın ne diyor? Clear, collapse clear. İyi de oyun bana burayı gösterdi ki. Burayı temizle dedi. Aha. Bir tane Fusion Core bitti. Ya bilerek silah kullanmıyorum. Gerek yok çünkü ya. Onunla mı uğraşacağız bir de? Aha kola. Nuka kola. Oğlum tamam da bir şey diyeceğim. Biz bunları böyle indire indire bitiremeyiz ki sabaha kadar. İşte ben bu yüzden diyorum. Mesela buraya synth'leri göndereceksin abi. 5 dakikalık iş ya. Göndereceksin, girecekler, halledecekler yani. Bir dakika. Af aşağı o zaman. Tamam.
Got it.
Tamam. Haydi bakalım. Oğlum bayağı da hızlılar. Ne oluyor? Etrafımı sardılar.
Lock's really strong.
Şerefsizler ya.
<clears throat> Ben o yüzden diyorum işte hani mesela bu robot teknolojisi, hadi mutantları falan anlarım. Hortlak, aha tekte açtım lan.
Powering up. Protectron on duty. Move along, citizen.
Hani mesela şey yapılabilir, anladınız mı? Bu insan teknolojisi kullanılabilir yani şey, hadi mutantlar falan onlar neyse. Ama yani düşününce bakıyorsun mesela şey öyle değil. Gel. Ya bunu dakika başı insan mı toparlayacak yani, ölebilir kalabilir. Zaten yaşam zor, bir de İnsanoğlu gittikten sonra şey, nükleer savaş şey olduktan sonra daha da zorlaşıyor. Lazım olabilir. Hani o yüzden bence açıkçası en iyisi şey, yani buraya synth'leri yollayacaksın, toparlayacaklar, bunları kaldıracaklar falan böyle. Ya da atıyorum synth'ler kendi benliğini kazanırsa abi o zaman ona göre gidecekler, şey yapacaklar. Sen söyle. O zaman da mesela insanlarla birlikte gidecekler. Çünkü hala daha güçlüler yani synth'ler. Burası tamam. Yoksa ben böyle gideceğim. O bölgeyi temizle, bu bölgeyi temizle. Oğlum ömür biter lan. Bu arada videoda yarım saat olmuş. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.